Buyurun başkanım. Buyurun. Kubilay Bey'e partimize katılmandan dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rozetlerini takmak üzere Sayın Milletvekilimiz Ahmet Bey'i davet ediyoruz. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hocam geriye gel hocam.
Evet, değerli basın üyeleri, değerli dava arkadaşlarım.
Hocam geriye gel.
Kardeşimiz Gemerek İYİ Parti İlçe Başkanlığı'nı görevli yaparken kendisi aynı zamanda üst kurul, kendisi genel merkezimizi ve Sivas İl Teşkilatımızı, merkez ilçe ve ülkü ocaklarımızı arayarak bu süreçte çok önemli olduğunu ve kendisinin de bu süreçten oradan istifa ederek Milliyetçi Hareket Partisi'nin saflarına katılarak Gemerek Belediye Başkan adayımız Erol Sarıkaya Bey'e destek olmak istediğini söyledi ve onunla beraber mücadele etmek istediğini söyledi. Daha önce de dedi, benim ata ocağım, baba ocağım dediğim davamın devam ettiği Milliyetçi Hareket Partisi'ne, baba ocağıma dönmek istiyorum dediğinde bizler de kendisine bize güç kattığını, teşekkür ettiğimizi söyledik. Tabii ki takdir genel merkezimizde, genel merkezimizin takdiriyle beraber ve kabulüyle beraber değerli kardeşimiz burada. Kendisine ben bizim tekrar yuvasına katıldığından, baba ocağına katıldığından dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kendisi de belki bir iki kalem söz etmek ister.
Burada olmaktan mutluyum. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ederim.